Merhaba. 2 Haziran 2025 Pazartesi, Bursa Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere Bursa programını yorumlayacağız. Şanlıurfa tahminlerimiz ise yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp üyesi olmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İstanbul yorumlarımıza başlayalım. Bursa'da 9 koşulu bir program var. Tüm koşuları detaylı olarak yorumlayacağız. Önemli analizler ve tekler ile altılı kurmanızı kolaylaştıracağız. Bu sebeple son koşuya kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1. Koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1100 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ekürileri ön plana alalım. İlk yarışında çıktığı gibi bitirmeye çalışan 5 numaralı Pusat Yiğit'i, son metrelerde dışından gelen rakibine avlandı. Biz o yarışını ve derecesini çok beğendik. Bugün çok hazır ve güçlü ekürisi ile bu yarışa katılıyor. Pusat Yiğidi için bizi düşündüren şey mesafenin uzamasıdır. Uzayan mesafede aynı görüntüyü devam ettiremeyebilir. Yine sonlarda yakalanıp geçilebilir. Güçlü ekürisi var ama onun da belirsizlikleri olduğu için ekürileri tek bırakamıyoruz. 9 numaralı Save Your Tears ve 4 numaralı Lord of Dragon rakip gördüğümüz atlardır. 9 numaralı Save Your Tears, son yarışında geciken atakları ile 3. olmuştu. Biz çime yatkın pedigrisi ile bugün daha iyi koşacağını düşünüyoruz. 4 numaralı Lord of Dragon ise ilk yarışında gücünü tam olarak yansıtamadı ama mücadelenin içerisinde kalması dikkat çekiciydi. Yatkın olduğu çim pistte beklenenden daha iyi koşabilir. Son yarışını 3. bitiren 8 numaralı Sarı Bomba ise sigorta amaçlı eklenebilir.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 9, 4, 8 şeklinde oldu. İkinci koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı 4 yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. Atomic Force, Freshia ve Ispanos gibi çok süratli atlar var. Yarışın ağır tempoda geçme ihtimali zayıf gözüküyor. Ama mesafe kısa ve öndeki atlarında form durumu çok iyi. Özellikle sürpriz konumda olan 7 numaralı Atomic Force'un idmanda çok iyi gözüktüğünü belirtelim. Bugün beklenenden daha iyi bir yarış çıkarabilir. Kulvar avantajı ile öne erken geleceğini ve bu mesafede çık bitir yarışı yapabileceğini düşünüyoruz. 1 numaralı İspanos tempoya rağmen iyi koşacaktır. İstikrarlı yarışları ile buranın olmazsa olmazıdır. 3 numaralı Çerkezköylü Uzun da iyi yarışlar yaptı ama kısayı da çok iyi koşar. Bugün mesafeden dolayı ihmal etmeyelim. Mutlaka üst sıraları zorlar diye düşünüyoruz. 4 numaralı Dragon Blue, 2 numaralı Bıçkıdereli Ege ve 6 numaralı Il Postino'da kapatmak adına yazacağımız formda isimlerdir. Yeri olanlar değerlendirsinler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 1, 3, 4, 2, 6 şeklinde oldu. Üçüncü koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı 4 yarış, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 1 numaralı Numan'ıma verelim. Son yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Günü gününe tutmayan bir isim olsa da form tuttuğunda üst üste yarışlar kazanabilecek potansiyele sahip güçlü bir at. Aprantisi iyi idare ederse bizce bugün yazmayanlara cezayı kesebilir. Biz ilk sıradan kuponlarımıza işaretleyelim.
4 numaralı Namlı bir liderliği alarak yarışabilir. Koşuda süratli bir at yok. Ön grubun hızlı tempo atlı Namlı Bird'ir. Bizce talimat almasa bile binicisi inisiyatif alıp tempoyu belirlerse çık bitir yarışı yapabilir. Kısa vade atları 6 numaralı Hızlı Veysel ve 7 numaralı Nesib'i de yazarsak muhtemelen bu koşuyu geçeriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 4, 6, 7 şeklinde oldu. Dördüncü koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 1 numaralı Hızlı Kerem her iki yarışını da kolay kazanmıştı. Kaba kumda start aldığı ilk yarışında düzlükte usta atlar gibi koştu ve rakiplerini bir bir geçerek kazanmıştı. Son yarışında ise start verildikten sonra grubun biraz gerisinde düşmüştü. Binicisi atına çok güveniyordu ve hiç telaş yapmadan ön gruba yaklaştı. Düzlükte de rakiplerini rahatça yakalayıp geçti. Hatta son düzlükte öndeki rakibi hafif dışa açılıp Hızlı Kerem'in aksiyonlarını bozdu ama tekrar toparlayıp rahatça kazandı. Dilerseniz bu yarışı bir izleyelim ve çimde neler yapabileceğini anlatalım.
Yerini aldı. Taylar hazır. Start verildi ve 7. koşu başladı. Koşunun liderliğini içten gelen 5 numaralı Prenses Mehlika almıştı. Şimdi ona eşlik ediyor 2 numaralı Karahan. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Sancarlı Bey. Yarım boy geride içeride 4 numaralı Erican. 3 boy kadar geride 1 numaralı Hızlı Kerem sırasıyla Safkanlar son 800 metre ilerlerken temposunu artıran 2 numaralı Kara Ayhan da 5 numaralı Prenses Mehlika'nın önüne geçti ve 2 boy kadar fark yaptı. İkincilikte 5 numaralı Prenses Mehlika vardı. Hemen dışında 3 numaralı Sancarlı Bey geldi. 1 boy gerilerinde 4 numaralı Eğrican dördüncülükte, 4 boy geride 1 numaralı Hızlı Kerem sırasıyla Safkanlar son 600 metreye ulaşmak üzere. Yarım boy farklı 2 numaralı Kara Ayhan koşu lideri. 5 numaralı Prenses Mehlika ve 4 numaralı Eğrican takipteler. Dördüncülükte 3 numaralı Sancarlı Bey, beşincilikte 1 numaralı Hızlı Kerem sırasıyla viraj dönülüyor. Düzlüğe çıkılırken 2 numaralı Kara Ayhan koşu lideri. Fark 1,5 boy kadar. İkincilikte 5 numaralı Prenses Mehlika var. Ortada 4 numaralı Eğrican, dışarıda da 1 numaralı Hızlı Kerem. Son 200 metreye girilirken fark 4 boya kadar çıktı. 2 numaralı Kara Ayhan koşu lideri. İkincilikte 1 numaralı Hızlı Kerem. Kalan 200 metrede arayı azaltmaya başladı. Biraz oynadı pistin ortasında Kara Ayhan. Dışarıdan da Hızlı Kerem geliyor adı gibi. Adı gibi gelip liderliği alıyor ve adı gibi de fotoya doğru hızlı akıyor. İkinci startı başarılı bir birincilik haneye yazdırıyor Hızlı Kerem.
Karayhan ikinci oldu. Prenses Mehlika 5 numaralı Safkan 3. 4 numaralı Eğrican 4. 3 numaralı Sancarlı Bey de 5. oldu. 1 numaralı Hızlı Kerem Eren Kadirlerle kazandı.
1 numaralı Hızlı Kerem kaba kumda çok rahat kazandığı bu yarış sonrası çim piste getirildi. Çime de yatkın bir pedigrisinin olduğunu ve bu pistte de zorlanmayacağını düşünüyoruz. Gökhan Kocakaya idaresinde bizce bugün de rakipsiz konumdadır. Çoğu yarış kazanan, özellikle çimde yarış kazanan rakiplerine rağmen, biz Hızlı Kerem'in bugün de rahat kazanmasını bekliyoruz. 1 numaralı Hızlı Kerem, günün sağlam bankosu olarak yazılabilir. 5. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap 14 yarış, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Sın yarışında bizi yanıltmayan 7 numaralı Baba Aytaç'ı bugün de ilk sıraya alalım. Artan formu ile bizce bugün de üst sıralarda adını duyuracaktır. Aynı koşunun dördüncüsü olan diğer takip atımız 14 numaralı Vini Vini, bugün boş kilosu ile çok ters bir yarış çıkarabilir. Bizce kesinlikle buranın olmazsa olmazıdır. Liderliği ilk metrelerde alabilirse çık bitir yarışı yapabilecek isimler, 10 numaralı Cute Ninja ve 9 numaralı Monumental'dir. Bu ikiliyi de ağır tempo ihtimaline karşı yazalım. Temponun erken süratlenme ihtimali de var ama mesafeden dolayı beklenen tempo olmayabilir. Eğer yüksek tempo olursa, 13 numaralı Doğu Aslanı ve 4 numaralı Ground Speed etkili düzlük sprintleri ile devreye girerler diye düşünüyoruz. Bu isimleri de yazıp burayı biraz daha sağlama almak istedik. 5. koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 14, 10, 9, 13, 4 şeklinde oldu. 6. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, Grup 3 Orhan Gazi koşusu, 1400 metre çim pistte koşulacaktır.
Bu koşuda taktiksel hamleler sonucu oldukça değiştirecektir. Çünkü süratli bir tempo olacak ve kimse ön tarafta yıpranmak istemez. Ervanur, Özbucak, Ömür'ün oğlu, Alda Gör ve Günötesi sırası ile süratli isimlerdir diyebiliriz. Uzun arası olsa da geçtiğimiz yıl bu koşuyu boyun farkı ile kaybeden 3 numaralı Bozkır Efes'ini ilk sıradan yazalım. Kocakaya idaresinde bu yarışa hedefli hazırlandı. Çok güven vermese de lehine şartlarda iyi koşacağını biliyoruz. Kuponlara ilk sıradan yazılmalıdır. Yarış seçilerek koşturulan 1 numaralı Akfilozof'a ikinci şansı verelim. Bu at Bursa'daki tek yarışını kazanmıştı. Ara sonrası katıldığı ilk yarışı da kazanarak dinçlik yarışlarını da iyi yapabildiğini kanıtladı. Binicisi Vedat idaresindeki iki yarışını da kazanan Safkan, bugün lehine şartlarda sevdiği pist ve mesafede mücadele edecek. Kazanması için tüm şartlar lehine gözüküyor. Bizce tüm kuponların olmazsa olmazıdır. Süratli tempoya rağmen grubun güçlü ismi 6 numaralı Özbucak'ta bugün yazılmalıdır. Son iki çim pist yarışlarına güçlü isimlerle mücadele etti. Son yarışında Göğübeli'yi geride bırakmıştı. Göğübeli'de Ankara'ya gidip Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda üst düzey isimleri geçti. Selim Kaya idaresinde bu mesafede ön grubun en iyi atı konumundadır. İhmal etmemek gerekir. Son sıradan da sigorta amaçlı 4 numaralı Günötesi'ni yazalım. Bu at bu aralar çok farklılaştı. Hep iyi durumunu koruyordu ama son yarışında Adana'da pist rekoru kırdı ve çok kolaydı. Bugün de beklenmedik şekilde liderliği alıp bir çırpıda bitirme ihtimali olabilir. Sigorta amaçlı bulunduralım. Rakamsal sıralamamız 3, 1, 6, 4 şeklinde oldu. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı 5 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır.
Bu koşuda güçlü atlar var fakat biz gidişat bazlı ilk şansı yine 5 numaralı Gracias Senior'a vereceğiz. Son uzun mesafeli yarışını dikkate almayalım. Önceki Bursa yarışında bu mesafede liderliği almasını bekliyorduk ama Red kendi işi bozdu. Şansı olmamasına rağmen tempoyu biraz yükseltti. Buna rağmen Gracias Senior, buradaki rakiplerinden Zorro'nun arkasında yakın ara 3. oldu. Bugün liderliği net bir şekilde alacaktır. Çok da rahatsız edilmeyeceği için çık bitir yarışı yapabilir. 1 numaralı Vector ve 7 numaralı Zorro, bilinen kaliteleri ile buranın olmazsa olmazı konumundalar. Vector'ı ön plana alacaktık ama kilo farkı olduğu için ikinci sıraya aldık. Bunu da belirtelim. Son sıradan da ara sonrası yeterli hazırlıklarla bu koşuya katılacak olan 6 numaralı Mamba Forever'a şans verelim. Bu safkan önlere yakın yarışı takip ediyor. Gracias Senior biraz sallanırsa onu ilk atlayacak olan isim Mamba Forever'dır. Dinçlikle etkili bir yarış çıkarabilir. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 1, 7, 6 şeklinde oldu. 8. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade 6 yarış, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. 5 numaralı Taşan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Handikap puanı farkı, binici farkı ve 3 yarış üst üste kazanarak buraya gelmesi dikkat çekici. Fakat dikkat edilmeyen şey, Taşan'ın buradaki rakiplerin çoğu ile daha önce karşılaşmamış olmasıdır. Ara sonrası İzmir, Adana ve Antalya'da seçme yarışlarda zorda olsa kazanmasını bildi. Bugün Bursa'da biraz daha dişli rakiplerle mücadele edecek. Kocakaya farkını elbette hissettirecektir ama gözü kapalı bir şekilde tek yazmak riskli olur. Biz ilk sıradan yazıyoruz ama en az onun kadar şanslı gördüğümüz atlar var.
4 numaralı Hulki bugün liderliği alarak yarışabilir. 63 kilolu stili rakibi Sağlamcan geçen ay beraber start aldıkları koşuda tempoyu belirlemişti. Ama düzlükte erken yarışı bıraktı ve Hulki o koşuda ikinci oldu. Bugün daha ağır kiloda olacağı için Hulki'nin işi biraz daha kolay olabilir. Ağır tempoda dayanıklılığı ile bugün kazanan olabilir. Hulki ve Sağlamcan yarışı biraz süratlendirirlerse, 3 numaralı Balkıtay devreye girecektir. İyi koşup kazanamıyor ama mutlaka mücadelenin içerisinde oluyor. Binicisi sprint mesafesini ayarlarsa kazanma şansı artacaktır. Bu üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız 5, 4, 3 şeklinde oldu. 9. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap 15 yarış, 2000 metre çim pistte koşulacaktır. 4 numaralı Disistway, son yarışında uzun mesafeli çim yarışına çıktı ve yol budur diyerek rahat bir birincilik elde etti. Bugün kalabalık grupta en dış kulvardan yarışa başlayacak fakat stili bir rakibi olmadığı için öne erken gelebilecektir. Kendi stilinden farklı bir taktik uygulayan bir isim çıkmazsa, Disistway doldurarak gelip liderliği alacaktır. Kilosu bizce sorun olmaz. Çünkü son yarışında da bu kiloda kazanmıştı. Dilerseniz o yarışını bir izleyelim.
Start verildi ve 9. koşu başladı. Rakiplerinin 1,5 boy gerisinde başladı. 8 numaralı Yavaş Abdi. İlk metreler geçilirken orta kulvardan şimdi atak yapıyor 10 numaralı Jungle Jam az farkla liderliği aldı. Ancak 6 numarada Varda Vela ve 2 numarada This Is The Way de tempoyu yükselttiler. 2 numarada This Is The Way öne geçti. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 10 numarada Jungle Jam ikincilikte, 7 numarada Kral Serhat üçüncülükte, hemen dışında 1 numarada Meşhur Samuray var. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 6 numarada Varda Vela ilerliyor. 1 boy kadar gerisinde 14 numarada T-Song, yarım boy geride içeride 4 numarada Cool Power. Onun bir boy gerisinde 12 numarada Batman Bey 1,5 boy kadar gerilerinde. 13 numarada Thunder Bull ilerliyor. 1,5 boy geride 3 numarada Castle Fairy. Bu safkanın yarım boy gerisinde 5 numarada True Angel, 2 boy geride 9 numarada Roy Bey dışında. 11 numarada Queen of Yalıkavak 2,5 boy kadar geride. Son sırada 8 numarada Yavaş Abdi.
Safkanlar 1000 metre start yerinden çıktı. 2 numarada This is the Way koşu lideri. 1 numarada Meşhur Samuray ikinciliğe sokuldu. Onun bir boy kadar gerisinde içeride 10 numarada Jungle Jam ilerliyor. Bu safkanların dışında 12 numarada Batman Bey yarım boy gerilerinde, ortada 7 numaralı Kral Serhat. Bir boy kadar geriye geldi 13 numarada Thunderbull. Onun bir boy gerisinde 14 numarada T-Song içeride. 6 numarada Varda Vela sırasıyla safkanlar artık son virajda. 2 numaralı This is the Way son 600 metreye girildikten sonra da liderliğini 2,5-3 boy farkla sürdürüyor. İkinciliğe 7 numaralı Kral Serhat hamle yaptı. Hemen dışında 1 numarada Meşhur Samuray sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. 2 numaralı This is the Way son düzlüğe lider çıktı. 400'de 2,5 boy farklı önde. Ortadan 7 numaralı Kral Serhat atağa kalktı. Son 200 metreye yaklaşılırken 2 numaralı This is the Way koşunun lideri, fark 2 boy kadar. İkincilikte 7 numaralı Kral Serhat var. Son 100 metreye de 3 boy farklı lider girdi. 2 numaralı This is the Way. Fark 3 boy, 4 boy kadar. 2 numaralı This is the Way birinciliğe doğru ilerliyor ve koşuyla Nevzat Avcı ile kazanıyor. 7 numaralı Kral Serhat ikinci, 10 numaralı Jungle Jam üçüncü, 9 numaralı Roy Bey dördüncü oldu. 14 numaralı T-Song ve 6 numaralı Varda Vela'da beşincilik için fotoyu beraber geçtiler. 2 numaralı This is the Way Nevzat Avcı ile kazandı.
Starttan ok gibi çıkan This is the Way için bizce bu kalabalık grup ve ağır kilo sorun olmayacak. Benzer bir yarış yaparak çıktığı gibi bitirebilecektir. Özellikle küçük kupon yapanlar ve iki bankolu altılı yapmak isteyenler bu ismi tek başına bırakabilirler. Biz alternatif banko olarak öneriyoruz. Geniş kuponlar, sırası ile şu isimleri ekleyebilirler. 10 numaralı Mardi Gras, 8 numaralı Picadora, 2 numaralı Solido Hermanos, 1 numaralı Excellence, 3 numaralı Şahbaba, 14 numaralı Navodi, 7 numaralı Dreamliner ve 6 numaralı Beyond the Epoch sıralamasını bütö ve kurgularınıza göre değerlendirebilirsiniz. Son koşuda 4 numaralı Disistve'yi banko yazmayanlar için rakamsal sıralamamız, 4, 10, 8, 2, 1, 3, 14, 7, 6 şeklinde oldu. İstanbul yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.